Herkese merhaba. Bugünkü eğitimimizde hücre biçimlendirme ve hizalama işlemlerinden bahsedeceğiz. Yine başlat çubuğuna Excel yazarak boş bir Excel çalışma kitabı açıyoruz. Bir veri girişi yapacağız. Ben rastgele bir veri girişi yaparak tablo hazırlayacağım ve bu tablo üzerinde biçimlendirme ve hizalama işlemleri yapacağız. A1 hücreme bölge ismini veriyorum. Bölge başlığını. Daha sonra şehir, ürün, satış adeti olacak şekilde kolon başlıklarımı yerleştirdim. Bu kolon başlıklarının altına bölgenin İç Anadolu bölgesi, şehir Ankara, ürün A ürünü olsun, satış adeti de 5 adet olsun. Şimdi burada bir örnek daha girelim. Ege, İzmir, B ürünü 8 adet de satışı olsun arkadaşlar. Şimdi bir önceki videolarda da bahsettiğim gibi İç Anadolu bölgesinin ismi diğer verilerden uzun olmasından dolayı B sütununun altındaki B sütununun B2 hücresindeki Ankara'nın altında kalıyor. Bundan dolayı da okunaklı olmuyor. Bunun için ne yapıyorduk? İlgili alanı seçiyoruz. Sütunu, yani A'dan D'ye kadar sürüklüyoruz ve çift tıklama yaparak sütun aralığını seçiyoruz arkadaşlar. Genişletiyoruz daha doğrusu. İç Anadolu bölgesinin okunaklı hale gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra başlık ve diğer kısımları biçimlendirmesini yapacağız. Bölge, şehir, ürün, satış adeti benim kolon başlığım olmasından dolayı daha okunaklı ve görselliği daha fazla olmasını istediğim için, dikkat çekmesini istediğim için biçimlendirme işlemlerini yapıyorum. Bölge, şehir, ürün, satış adeti. Bu alanı seçiyorum. Hepsini aynı anda. Tek tek de yapabilirsiniz ama işinizi zorlaştırır. İlgili alanı sürükleyerek mouse'unuzla seçiyorsunuz. Arka planı koyu bir renk yapıyorum. Lacivert yapıyorum. Yazı rengimi ise açık bir tonda beyaz yapıyorum. Daha sonra burada Excel otomatik olarak verileri sola dayalı veya sağa dayalı bir şekilde hizalıyor. Ben bunda değişiklik yapmak istiyorum ve başlığımı hizalama alanında ortalı ve yukarı aşağı genişliğini ayarlayarak hizalıyorum. Daha sonrasında başlık bilgilerimi kalın, yani Ctrl K ile de kalın yapabilirsiniz. İngilizce bir Excel kullanıyorsanız Bold Ctrl B ile de yapabiliyorsunuz. Kalın yapalım. Bu şekilde yatay bir şekilde de başlık yazabilirsiniz. Hizalama alanından, yani şu alandan saat yönünün tersine veya saat yönünde bir açıyla da yapabiliyorsunuz. Saat yönünde ters bir açıyla yapalım. Bunu bu alandan da yapabiliyorsunuz hizalama işlemini veya ilgili alanı seçip mouse'unuza sağ tık yaparak hücreleri biçimlendirden hizalama alanına gelerek buradan Ekrandan da, yani yönlendirme alanından, kılavuzdan da yapabiliyorsunuz. Aşağıdaki dereceden de yapabiliyorsunuz. Manuel giriş yaparak ben 15 derecelik açıyla durmasını istiyorum. Değiştirdiğimde 15 derecelik açıyla tüm bilgiler yön alıyor. Daha sonrasında aşağıdaki bilgilerimi italik bir şekilde, yani başlığın altında yazan bilgilerimi italik bir şekilde yazmasını istiyorum. Bu alandan italik kısmını seçiyorum. Yazı ebatımı 11-12 büyüklüğünün aralığında bir değişiklik yapmak istiyorsam, yani örnek veriyorum 11'den bir kez büyük harfi tıkladığımda 12'ye geçiyor ama ben 11-12 aralığında olmasını istiyorum. Buraya 11,5 yazabiliyorum arkadaşlar. İstediğiniz, yani buradan giriş de yapabilirsiniz. Yazı stilini istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Excel otomatik olarak Calibri ile kayıda başlıyor. Ama siz bu alandan istediğiniz değişikliği yapabiliyorsunuz. Zaten üzerinde devam ettiğinde, yani yazıların üzerinde hareket ettiğinizde yandaki alanda, şu alanda da değişiklikleri görebiliyorsunuz. Ben Times New Roman yapacağım. Şu alanı yazarak değiştirebiliyorum. Çok güzel olmadı ama siz istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Verilerinizi bu şekilde hizalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı bir şeyde şöyle belirteyim. Excel otomatik olarak algıladığı için birkaç işlemden daha bahsedeceğim. Yani şuraya hatta satış adeti ve red adeti olarak yazdığımda bir önceki hücreleri biçimlendirdiğim için Excel otomatik olarak red adetinde soldaki satış adeti, ürün, şehir, bölge gibi aynı biçimlendirmeyi yapacaktır. Yazdığımda otomatik olarak algılıyor. Bu da Excel'in güzel yönlerinden birisi. 1, 2, 3, 4 diye buraya değerler giriyorum. Biri siyah, 2'yi kırmızı olmasını istiyorum. Şu alandan kırmızı yapıyorum. 4'ü de aynı şekilde kırmızı olmasını istiyorum. Bundan sonraki gireceğim değerleri Excel otomatik olarak kendisi siyah, kırmızı, siyah, kırmızı olacak şekilde algılayarak devam ediyor. 5 siyah oluyor, 6 kırmızı olması lazım. Evet, istediğimiz gibi. 7, 8. Böyle de biçimlendirme işlemlerini yapabiliyorsunuz. Yani sizin bir önceki yaptığınız işlemleri hatırlayarak ve algılayarak Excel kısa bir şekilde kendisi otomatik olarak hücreleri biçimlendiriyor arkadaşlar. Veya şöyle de yapabiliyorsunuz. 1, 2, yana doğru yapalım bunu da. 3. Bunları şurayı, şu alanı lacivert yapıyorum. Beyaz yapıyorum. Daha sonrasında şu iki alanı seçip, yani daha, hatta şuraya 4, 5, 6, 7 yatay formda yapıyorum. İsterseniz bunu yatay veya dikey olarak siz değiştirebilirsiniz. 1 ve 2'yi seçiyorum. Biçim boyacısına tıklıyorum. 3, 4, 5, 6, 7'ye kadar sürüklüyorum. Sırasıyla beyaz ve lacivert arka font olacak şekilde hücrelerimi biçimlendiriyor. Bu neresi olursa, yani hangi alanı seçerseniz o şekilde biçimlendirecektir.
Şöyle yapalım. Siyah, mesela burada siyah kırmızı, siyah kırmızı olarak devam etmişti. Biz siyah olmasını istiyoruz hepsinin. Tek tek değiştirmek yerine biçim boyacısına tıklıyoruz ve sürüklüyoruz. Hepsini tekrar siyah çevirmiş oluyor. Bu şekilde. Daha sonrasında kaydetme işlemlerinden bahsedelim. Yani hücrelerinizi bu şekilde biçimlendirip renklendirebiliyorsunuz. Veya kılavuz çizgisi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kılavuz çizgisi yaparak, kılavuz çizgisi yaptığınızda başlık bozuluyor. Ondan dolayı başlıkta biçimlendirme olmasından dolayı alttaki bilgileri de yapabilirsiniz. Veya atıyorum şuradan yapabiliyorsunuz. Biçimlendir. Veya bu alanı kılavuz çizgisi yapabilirsiniz. Hatta kılavuz çizginizin rengine kadar değişiklik yapabiliyorsunuz. Çok kullanılan bir işlem değil ama yine de kullanmak isteyenler yapabilir. Seçtiğinizde arkadaki çizgiler kırmızı oluyor arkadaşlar. Bu dosyayı çalıştık. Verilerimizi kaydetmek istiyoruz. Yani işlemlerimizi yaptık. Dosyayı kaydedeceğiz ve başka bir zaman tekrar bu dosya üzerinden devam edeceğimizi düşünürsek eğer, şuradaki kaydet, yani disk işaretine tıklayarak kaydet diyoruz. Buna bir isim veriyoruz. Çalışma 1 diyelim. Diyor ki direkt dokümanların içine kaydedeceğim diyor. Ben masa üstüne kaydetmesini istiyorum veya belgeler içerisine kaydetmesini istiyorsam masaüstü diyorum ve kaydet diyorum. Daha sonrasında masa üstüne bu dosyayı kaydetmiş oluyor arkadaşlar. Veya dosyaya tıklayarak, yani şu alandan dosyaya tıklayarak farklı kaydet deyip masaüstü veya neresini istiyorsanız ilgili alan nereyse orayı tercihini yaparak çalışma 2 diyelim. Excel çalışma kitabı formatında da kaydedebilirsiniz. PDF olarak da kaydedebiliyorsunuz. Yani buradaki alandan istediğiniz tercihi yapabiliyorsunuz. Hangi doküman şeklinde kayıt türünde yapmak istiyorsanız dokümanınızı o kayıt türünü seçebilirsiniz. Genellikle Excel çalışma kitabı üzerine kaydediyoruz Excel'de yaptığımız işlemleri. Yani uzun bir veri ise, yani satır sayısı ve sütun sayısı çok fazla bir veri ise Excel ikili çalışma kitabıyla kaydetmenizi tavsiye ederim. Bazı bilgisayarlarda, yani sizin kullandığınız bilgisayar Excel 97 2003'ten sürüm olarak daha üst seviyededir. Ama paylaşacağınız kişilerin bilgisayarında 97 ve 2003 sürümü varsa 97 2003 sürümünde kaydetmeniz sağlıklı olacaktır. Çünkü paylaştığınız kişilerin bilgisayarında farklı bir türde kaydettiğinizde, yani şu alanlarda kaydettiğinizde açmayabiliyor. Farklı farklı sorunlara neden olabilir. Biz bir de bu dosyayı PDF olarak kaydedelim. Çalışma 2. Yine masa üstüne kaydediyorum.
Evet. Yani atıyorum bir tablonuz var. Kaydettiniz. Bunu Excel'de çalışma kitabı olarak şu şekilde PDF olarak düzeltiyorum. Kaydettiğinizde dosyanız bu şekilde oluyor. Tabii biz hücreler ve satırlar arasında bir kurgu yapmadığımız için, karmaşık bir şekilde yazdığımız için böyle düzensiz geliyor. Bir tablo isim listesi oluşturduğunuzu düşünün. Şehir, ürün, satış adeti, ret adeti şeklinde. Bu şekilde aşağıya doğru devam eden verileriniz olsaydı eğer liste düzgün bir şekilde çıkacaktı. PDF çıktısı olarak da alabilecektiniz. Bugünkü eğitimimizde bunlardan bahsettik. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.